Merhabalar, Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri ve Çevre Kirliliği konusu üzerinde konuşacağız. Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri biliyorsunuz 2015 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edildi. Ama onun öncesinde önemli bir alan oluşturdu kendine. 1987 yılında Ortak Geleceğimiz raporundan başlayan günümüze kadar pek çok evrede değişmiş fakat özü itibariyle sürdürülebilir kalkınmaya ulaşılması, bunun için politikaların oluşturulması, çok taraflı anlaşmaların imzalanarak kabul edilmesi, uygulanması ilkelerine dayanıyor. 1987 yılındaki Ortak Geleceğimiz raporu sürdürülebilir kalkınma kavramını Birleşmiş Milletler nezdinde resmi olarak kabul edildiği rapor olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani Ortak Geleceğimiz raporu aslında sürdürülebilir kalkınmanın başlangıç noktası. Onun öncesinde 1972 yılında büyümenin sınırları veya daha öncesinde dünya ekonomi modeli, dünya modeli gibi modeller yapılmış olsa da BM çapında kabul edilen sürdürülebilir kalkınma kavramının başlangıç noktası 1987 yılı. 1987 yılında sürdürülebilir kalkınma kavramı kabul edildikten sonra 1992 yılında gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler Rio Zirvesi'nde, yani Çevre ve Kalkınma Zirvesi'nde sürdürülebilir kalkınma kavramının operasyonel hale geldiğini söyleyebiliriz. Bu operasyonel hale gelmesini şöyle açıklayabilirim. Pek çok çevresel göstergeler, çok taraflı çevre anlaşmaları, finansman tarafı ve ilkeler somutlaştırılmıştır. Örnek veriyorum, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi ve Birleşmiş Milletler Biyolojik Çeşitlilik Sözleşmesi 1992 yılında kabul edilmiştir. Aynı şekilde Küresel Çevre Fonu veya Küresel Çevre Kolaylığı olarak çevrilen finansman mekanizması yine Rio Zirvesi'nde, 1992 yılındaki Rio Zirvesi'nde kabul edilmiş ve harekete geçmiştir. Benzer şekilde sürdürülebilir kalkınma kavramıyla doğru orantılı olacak şekilde sürdürülebilir kalkınma ilkeleri de 1992 yılındaki Rio Zirvesi'nde kabul edilen ilkelerdir. Şimdi sürdürülebilir kalkınma kavramı gelecek nesillerin kendi ihtiyaçlarını karşılayabilme yetisinden ödün vermeksizin kendi ihtiyaçlarını karşılaması olarak tanımlanıyor. Fakat burada sürdürülebilir kalkınma kavramında kalkınmadan farklı olarak ekonomik, sosyal ve çevresel unsurların birbiriyle bütünleşik olarak, yani holistik olarak ele alınması ve politika uyumu içerisinde uygulanması esas oluşturuyor. O nedenle sürdürülebilir kalkınma kavramı hem zaman perspektifi hem de farklı sektörlerin birlikte ele alınması perspektifiyle oldukça önemli bir konu. Tıpkı Rubik küp gibi, yani çocukların oynadığı bu Rubik küpe benzer bir yapısıyla, yani her yüzeyin aynı renkte olması, sürdürülebilir kalkınma kavramında da ekonomik, sosyal ve çevresel unsurların veyahut da boyutların bir renk olarak kabul edecek olursak her birinin ayrı ayrı uygulanıp ama bir bütünlük, bir politika tutarlılığı uyumu içerisinde uygulanarak sürdürülebilir kalkınma kavramına ulaşması oldukça önemli bir araç. Bu aracı yerine getirmek için kullanılan çok taraflı anlaşmaların yanı sıra 1000 yıl kalkınma hedeflerinden de bahsetmek istiyorum. 2000 yılında 1000 yıl zirvesinde kabul edilen 8000 yıl kalkınma hedefi bugün üzerinde konuştuğum sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin bir önceki versiyonu olarak adlandırırsak çok yanlış olmaz. Fakat 1000 yıl kalkınma hedefleri gerek kapsadığı ülkeler gerekse ele aldığı temalar bazından yetersiz olması ve yeterli sayıda izleme, değerlendirme mekanizmalarının veya siyasi sahipliğinin harekete geçirmemesi nedeniyle 2012 yılında tekrar tartışmaya açılmıştı. 2012 yılının bir diğer özelliği de Rio'nun 1992 yılında gerçekleştirilen Rio'nun 20. yılı olması. Yani Rio artı 20 zirvesi olarak da anılan Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Zirvesi 2012 yılındaki zirve sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin ülkeler tarafından müzakere edilerek, yani aşağıdan yukarı bir teknikle ülkelerin kendi ulusal koşullarını da göz önünde bulundurarak müzakere edilerek hazırlanmasını gerektiriyordu. 2012 yılından 2015 yılına kadar sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin hazırlık süreci önemli bir gündem maddesi oluşturdu. Ve 2015 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 17 amaç ve 169 hedef ile birlikte sürdürülebilir kalkınma hedefleri kabul edildi. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri esasen ekonomik büyümenin, yoksulluğun, eşitsizliğin, gelir adaletinin, eğitim, sağlık, temel suya erişim, iklim değişikliği, enerji, karasal ekosistemler, deniz ve okyanus ekosistemleri, politika araçları veya uygulama araçları gibi pek çok konuyu kapsamakta. Esasen buradaki unsur şu, sürdürülebilir kalkınma kavramının ilkelerini ve çok taraflı anlaşmalarının sürdürülebilir kalkınma hedefleri setiyle izlenmesi, raporlanması ve gözden geçirilmesi. Burada tüm ülkeler, yani gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler, en az gelişmiş ülkeler veya gelişen tüm ekonomiler burada sürdürülebilir kalkınma hedefleri kapsamındaki faaliyetlerini, raporlarını her yıl Temmuz ayında Birleşmiş Milletler'e sunmak durumundalar. Türkiye şu ana kadar sürdürülebilir kalkınma hedefleri kabul edildi. 2015'ten bu yana iki defa bu raporlamasını başarıyla gerçekleştirdi. Buradaki amaç şu, kimseyi geride bırakmamak mottosu altında toplumun her kesiminin sürdürülebilir kalkınma ilkelerine uygun bir şekilde hayatını devam etmesi, refahını artırması olarak özetlemek mümkün.
Tabii sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin en önemli bileşeni bence çevre bileşeni. Çünkü çevre bileşeni pek çok baskıyı barındırmakta. Bu baskılar bahsettiğim gibi sanayi devriminden bugüne kadar veyahut da doğal kaynakların azaltılması, bununla birlikte artan nüfus, kentleşme, sanayileşme ile birlikte talebin artırılması gibi pek çok baskıyla karşı karşıya. Şimdi bu çevresel unsurların alıcı ortamları, burada işte hava olabilir, toprak olabilir, su olabilir veyahut da biyolojik çeşitlilik veya doğadaki baskı unsurlarının öncelikle tespit edilmesi, daha sonra bu baskı unsurlarının, kirlilik olarak bahsettiğimiz baskı unsurlarının hangi ölçekte olması gerektiğinin bir standarda bağlanması, mümkünse tüm kirliliğin en aza indirilmesi, hatta yok edilmesi, eğer mümkün değilse de alıcı ortamın özelliklerine göre veyahut da kriterlerine göre çevre kirliliğinin en aza indirilerek ekonomik veyahut da sosyal faaliyetlerin devam etmesi esastır. Kirlilik üretimden kaynaklanabilir. Yani sektörlerdeki üretimden kaynaklanabilir, hizmetler sektöründen kaynaklanabilir, nihai tüketimden de kaynaklanabilir. Baktığımızda ana sektörlerin sanayi, ulaştırma, enerji, tarım, binalar ve arazi kullanımı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sektörler tabii ki ekonominin devam etmesi, refahın artırılması açısından vazgeçilmez sektörler. Fakat bunların açığa çıktığı çevresel kirlilik dışsallıkları itibariyle negatif bir özellik taşımakta. Bu ne demektir? Yani bir yandan sanayiyle, ulaştırma, enerji ve tarımla refah artarken eğer çevresel kirlilik azaltılamazsa veya çevresel kirlilik bulunduğu nokta itibariyle refah üzerinde bir tehdit oluşturuyorsa fayda kadar zarar da açığa çıkmış olur ki bu sürdürülebilir kalkınma kavramıyla oldukça zıt bir yön teşkil etmektedir. Peki çevresel kirlilikleri biz fiziksel olarak hangi sınıfla toplayabiliriz? Bunlar katı, sıvı, gaz fazlı kirlilikler olabilir. Burada kimi zaman kirletici, kimi zaman emisyon, kimi zaman atık olarak karşımıza çıkmakta. Kimi yerlerde artık olarak kavramsal olarak da belirtilse de artıklar eğer baskı unsuru olarak alıcı ortamlarda bir yan ürün olarak negatif bir durum teşkil ediyorsa o zaman atık olarak kabul edebiliriz. Yani her artık atık değildir. Atık olabilmesi için mutlaka kirlilik parametreleri içermesi gerekmektedir. Hem iklim değişikliği hem diğer sınır aşan tüm çevre kirleticileri açısından baktığımız zaman bazı taşıyıcılar, bazı alıcı ortamlar daha önemli hale geliyor. Bunlardan biri de atmosfer. Atmosferdeki en önemli parametrelerimizden biri karbondioksit emisyonu.
Kirlilikler üzerinden gidecek olursak ilk başlamak istediğim kirlilik türü hava kirliliği. Hava kirliliğini 3 ana bölümde işleyebiliriz. Birincisi ısınmadan kaynaklı hava kirliliği. İkincisi motorlu taşıtlardan kaynaklanan hava kirliliği ve üçüncüsü de endüstriyel veya endüstriden, sanayiden kaynaklı hava kirliliğidir. Dış ortam hava kirliliklerini ülke olarak da biz uzun yıllardır ölçüyoruz. Bir de iç mekan hava kirliliği var. Bu mekan veyahut da mesken kullanımından kaynaklanan pişirme, ısıtma veyahut da biyokütle, biyoyakıtların kullanılmasından kaynaklanabilir. Veya sigara tütün ürünlerinin kullanımından da kaynaklanabilir. Fakat burada önemli olan unsurlardan biri şu: İç mekan hava kirliliği de izlenmesi gereken ve azaltılması gereken bir kirlilik türüdür. Çünkü iç mekan hava kirliliği de insan sağlığı üzerinde çok önemli ölçüde olumsuzluklar içerebilmektedir. Özellikle fosil yakıtların yanması veyahut da fosil yakıtların doğru kullanılmaması neticesinde hava kirliliği yüksek oranlara, konsantrasyonlara ulaşabilmekte. Bildiklerimiz partikül maddeler, karbon monoksit, kükürt ve azot oksitler. Bunlar hem çevre kirliliğine neden olmakta hem de insan sağlığı üzerinde en önemli etki alanları olan solunum ve kalp hastalıklarına sebebiyet verebilmektedir. Hava kirleticileri iki kategoriye ayırabiliriz. Bunlar birincil kirleticiler ve ikincil kirleticiler. Birincil kirleticiler doğrudan kaynaklanan hava kirleticiler, doğrudan kaynak tarafından salımı yapılan kirleticiler. Örneğin kükürt, karbon monoksit, azot oksitler ve uçucu organik bileşikler ile partikül maddeler bu sınıfa girebilmekte. İkincil kirleticiler ise birincil kirleticilerin alıcı ortamlarda, özellikle atmosferde kimyasal reaksiyona girmesi sonucu başka bir kimyasal kirleticiye, hava kirleticisine dönüşmesi ve bunun atmosferde yaşam süresi içerisinde varlığını devam ettirmesi olarak söyleyebiliriz. Bunlar ozon ve partiküllerin yüksek oksitleri olarak genellemek mümkün. Hava kirliliği ile ilişkili olarak özellikle 70'li ve 80'li yıllarda küresel ölçekte adını çokça duyduğumuz asit yağmurları sorununa da değinmek istiyorum. Asit yağmuru aslında asit birikimi demek. Asit birikiminin halk arasında bir asit yağmuru diyoruz. Çünkü bunun ıslak formunu biz daha iyi gözlemlemiş oluyoruz. Fakat kuru formunu da, yani binalar üzerinde veyahut da yapılar üzerinde de asit birikmesinin olduğu bilinmekte. Asit yağmurlarını oluşturan en önemli unsur var olan kükürt ve azot oksitlerin, özellikle enerji kaynaklarından açığa çıkan emisyonların atmosferde yapı değiştirmesi ve asidik bir hale alarak yağışlarla ve özellikle yağmurla birlikte yeryüzüne inmesi ve hem tatlı su kaynaklarında hem de tüm alıcı ortamlarda mevcut ekosistemi olumsuz olarak etkilemesi söylenebilir. Hava kirliliğinin başka bir boyutu ise özellikle kış aylarında ve mevsim geçişlerinde gördüğümüz havadaki sis veyahut da teknik anlamıyla smog ifadesi. Bu ifade hava kirleticileriyle sisin bir birlikte bulunarak atmosferin alt tabakasının asılı kalması. Burada hem sis oluşturması hem görünürlüğü kısıtlaması hem de özellikle insan sağlığı açısından havadaki partikül madde miktarının artmasıyla birlikte yeterli oksijenin alınaması veya yeterli temiz havanın teneffüs edilememesi nedeniyle insan sağlığı üzerine olumsuz bir etki yaratabilmekte. Burada ince parçacıkların, yani Türkiye'de de partikül madde 10 ve altındaki partikül madde 2,5'un özellikle insan sağlığı üzerinde solunum yolunu ve solunum yoluna bağlı diğer hastalıklarda önemli bir etken olduğu yönünde pek çok araştırma artık bulunmakta. Son olarak da bu partiküllerin ve parçacık maddelerin güneşten gelen ışığın verimini azaltmasında veyahut da engellemesinden kaynaklı olarak bir takım sorunları ortaya çıkardığı söylenebilir. Diğer bir çevresel kirlilik su kirliliği. Su kirliliği de yine ekonomik faaliyetlerden de kaynaklanabildiği gibi tarımsal faaliyetlerden, sanayiden ve evsel nitelikli faaliyetlerden kaynaklanabilmekte. Burada hem yeraltının hem yüzey sularının kirlendiğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte hem su kalitesinin hem de suyun miktarının azalabildiği veya tatlı su kaynaklarının azalmasıyla birlikte kullanılabilir temiz su kaynağının azalabildiğini söyleyebiliyoruz. Özellikle evsel, endüstriyel ve tarımsal faaliyetlerde kullanılan suyun arıtılmadan alıcı ortamlara deşarj edilmesi maalesef hem bir çevresel kirliliğe hem de bir ekonomik kayba neden olmakta. Su kirliliğine baktığımız zaman sanayiden kaynaklanan atık suların, evsel atık suların, tarımsal kirleticilerin, soğutma sularının ana faktör olduğunu söylemiştim. Burada bulanıklık, renk, pH, çözülmüş oksijen, katı maddeler, azot, florür, metaller ve yağlar gibi parametrelerden suyun kirli olup olmadığını veya alıcı ortamın kriterine uygun su deşarjının yapılıp yapılmadığı tespit edilebilir. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı son verilere baktığımız zaman Türkiye'deki deşarj noktalarını ve alıcı ortamlara göre bir sınıflandırma yapıldığında alıcı ortamların pek çoğunun denizler olduğunu söyleyebiliyoruz. Daha sonra akarsuların ve en sonunda da diğer su kaynaklarının, yeraltı su kaynakları da bunlara giriyor olduğu görünmekte.
Özellikle alıcı ortamlardan deniz ekosisteminin veya deniz kaynaklarının alıcı ortamda bulunması ve arıtılmamış suyun buraya deşarj edilmesi pek çok çevresel ve su kirliliğine neden olabilmekte. Hatırlarsanız geçtiğimiz 2021 yaz aylarında müsilaj sorunuyla karşı karşıya kalmıştık. Bu sorunda su kirliliğinin yeterince önemsenmemesi veya atık suyun arıtılmaması sonucu alıcı ortama deşarj edilmesinden kaynaklanmaktaydı. Yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı son verilere göre kullanılan, yani alıcı ekosistemden çekilen ve alıcı ortama deşarj edilen atık suların sınıflandırılmasına bakıldığında en fazla suyun termik santraller için çekildiğini, yine en fazla deşarjın atık su olarak termik santraller tarafından edildiği görülmekte. Bunu belediyeler, yani evsel nitelikli atık sular izlemekte. Daha sonra sanayi ve kırsal kesimdeki yerlerle maden ve organize sanayi bölgeleri takip etmekte. Bu grafikte özellikle vurgulamak istediğim husus şu. Termik santrallerden çekilen su ile bunların alıcı ortamlara deşarj edilmesi, su kirliliği ile enerji ve iklim değişikliği arasında nasıl bir bağ olduğunu bir kez daha ortaya çıkarmakta. Ve böylelikle biz şunu söyleyebiliriz. Su kirliliği demek ki sadece su kirliliği başlığı altında kalmamalı. Bir yönüyle enerji, bir yönüyle iklim değişikliği mücadele olarak ele alınması gerekir.